Ben Kemalettin Özcan, 36 yaşındayım. Doğduğumdan beri Orhaneli'de yaşıyorum. Bu sporla uğraştığım için çok mutluyum. Bütün gençlerimize de bu sporu tavsiye ediyorum. Marmara bölgesinin tek rafting parkuru var burada. İlçemize büyük katkısı olduğunu gözle görülür bir şekilde hem vatandaşımızdan hem dışarıdan gelen taleplerle ciddi derecede bize bir artısı oldu bu işin.
Here comes the fever. Here comes the fever now.
Bir botla başlamıştık. Ekipmanımız çok fazla yoktu elimizde. Rehber yetiştiremiyorduk. Gerçekten dışarıdan bu işi yapmak için Bursa'dan veya farklı illerden, ilçelerden rehber getirmemiz gerekiyordu. Ama bugün ilçemizdeki gençlerimizin hepsini bu faaliyete kazandırdık ve rehber yetiştirebilecek kabiliyetteyiz şu anda. Rehberlerimiz hemen hemen hepsi Orhaneli.
One, two, go. We gotta take it slow. Here comes the fever. Here comes the fever now. One, two, go. We gotta take it slow. Here comes the fever. Here comes the fever.
Rehberlerimizin yetiştirdiğimiz noktada bu derede en az 2-2,5 aya yakın sadece suda eğitimleri geçiyor. İşte ilk yardımların noktasında, yüzmeler noktasında, ani durumlarda ne yapabilecekleriyle ilgili. Bu raftingin başladıktan sonra yakın köylerinde yaşayan köylülerimiz, işte bahçeyle uğraşan, hatta zaman zaman onların bize ya bizi bir kere de bizi bindirin şu araca, bir kere de biz binelim şu bota dediklerinde biz onu tabii ki kırmıyoruz. Ve torunlarını hatta başlangıçta korkuyorlardı. Koca su, nehir, işte bot, su, yüzme falan böyle garip bakıyorlardı bu işe. Ama bugün torunlarını gönderiyorlar. Biz de çok mutluyuz bu konuda.